Ne Tanıtalım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Dreame markasının X kırk Ultra modelini tanıtacağız. Bu cihaz hem benzersiz emiş gücüyle ve aynı zamanda evinizin konforuna konfor katacak bir cihazdır. Özelliklerine geçecek olursak en başta emiş gücü on iki bin paskallık bir emiş gücüyle birlikte cihazımız bu şekilde. Hemen gösterelim. İlk etapta cihazımız hem silme hem süpürme işlemini eş zamanlı olarak yapar ve de, e, mop sistemi yuvarlak dönerek ve basınç uygulayarak bir silme işlemini yaparken özellikle duvar kenarlarına geldiği zaman şu mop sistemi dışa doğru açılarak mobilya kenarlarını ve duvar kenarlarını çok daha aktif olarak silme işlemini devam ettirir. Eş zamanlı olarak hareketli köşe fırçasıyla birlikte, e, duvar kenarlarındaki kirleri, tozları ve aynı zamanda kalıntıları daha detaylı bir şekilde ana vakumlama kısmına çekerek temizliğinizi daha zirvede bitirmeye yardımcı olur. Ön tarafına gelecek olursak cihazımızın lidar navigasyon sistemi sayesinde üç yüz altmış derece her tarafı tarayarak daha bir akıllı haritalandırma işlemini yapacaktır. Onun haricinde ön kısmında görmüş olduğunuz kamera sayesinde evinizdeki kirli ortamı algılayarak çok daha rahat bir şekilde kirin odağına kendisini alır. Karanlık ortamlardaki kiri algılamasında zorlanacağını düşünüyorsanız eğer kesinlikle yanılıyorsunuz. Çünkü tamamıyla flash özelliği ışıklı karanlık ortamda ışığı aydınlatarak, ışıkla birlikte aydınlatarak tamamıyla kirin yine odağını alır ve vakumlamasını ekstra olarak arttıracaktır. Onun haricinde cihazdaki cisim algılama kamerası çok çok iyi olduğu için evinizdeki objeleri yüz yirmi nesneye kadar daha detaylı bir şekilde algılayarak herhangi bir şekilde hiçbir yere çarpmadan daha detaylı bir temizliği daha güzel bir şekilde yapacaktır. Haznesine gelecek olursak cihazımızın içerisinde ilk etapta çöp boşaltma için bir şu şekilde toz torbası bulunmaktadır. doksan güne kadar genellikle dolma süresi olmakla birlikte tabii ki evin boyutuna göre değişmekte veyahut da tozluk durumuna göre bunu değişkenlik göstermektedir. Fakat biz genellikle ortalama altmış ila yetmiş beş gün diyerek bunu müşterilerimize anlatıyoruz. Yan tarafında görmüş olduğumuz solüsyon kutusu ile birlikte haznesinde suyunun yanında ekstra olarak şu şekilde doldurmuş olduğunuz robot sıvılarını da çekerek daha detaylı ve temiz bir silme işlemini de hızlandıracaktır. İçerisinde bulunmuş olan iki tane su tankı mevcuttur. Temiz su tankımız ve yanındaki kirli su tankımızla birlikte iki tane tank sayesinde moplarını hazneye geldikten sonra yıkama işlemi yaparak ve üstelik yıkama işlemini yetmiş derecelik bir ısıyla yıkıyor ve bunu yine aynı ısıyla birlikte kurutarak size daha hijyenik bir mop sistemi sunmuş olmaktadır. Sadece moplarını yıkamıyor. En önemli detay kesinlikle bu. Görmüş olduğunuz hazne içerisindeki şu levha kısmında mopları yıkadıktan sonra kalacak olan herhangi bir kir veyahut da başka bir çamurlaşmayı haznesini tekrardan kendisi yıkayarak içine çekmektedir.
Bu cihaz sayesinde evinizdeki herhangi bir tozlanmayı kesinlikle minimize edeceksiniz ve mop sistemi sayesinde bir insanın yapmış olacağı kadar silme işlemini daha aktif yapacaktır. Şu anda piyasadaki lider cihazlardan birisi olmasıyla birlikte e, sizler için çok daha e, hayatınızın konfor alanını arttıracak olan bir cihazdır. E, cihazın çalışma süresi e, şu anda iki yüz yirmi dakika. Bunun için kısa bir süre diyebilirsiniz fakat kesinlikle kısa bir süre değil. Çünkü cihazda akıllı cisim algılama ve kamera sistemi olduğu için yol planlamasını daha aktif bir şekilde çizecek ve de bu bataryadan tasarruf sağlayacaktır ve daha hızlı bir şekilde temizliğinize dahil olacaktır. Onun haricinde altı bin dört yüz miliamperlik bir batarya gücüne sahip olduğu için daha demin söylemiş olduğum gibi daha bir rahat bir şekilde bataryanızı uzun ömürlü kullanabileceksinizdir. Cihazımızın herhangi bir sıkıntı yaşadığınız takdirde Dreame'in kendi çağrı merkezi bulunmaktadır. Çok rahatlıkla müşteri hizmetlerine bağlanıp oradan hem parçalarınızı veyahut da herhangi bir arıza durumu yaşadığınız takdirde oradan ulaşıp kendiniz çok rahatlıkla servise yollayabilirsiniz. Bu parçalardan e, cihazımız özellikle hareketli bu mopun üstünde bulunan cırt cırt kısmındaki şu kısım. E, cihazımızdaki mopları cırt cırtlı bir yapıya sahiptir. Bunları internet üzerinden çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Dreamtech internet sitesine girdiğiniz zaman bunların yedek parçalarını alıp tekrardan kullanabilirsiniz. Bu şekilde yapıştırabiliyorsunuz. Genellikle kullanım süresi tabii ki kişiden kişiye, evden eve değişmektedir. Fakat üç dört, üç ila dört ay arasında değiştirmenizi tavsiye ediyoruz. Hareketli köşe fırçasındaki şuradaki bulunan köşe fırçalarını, içinde bulunan filtreyi, solüsyonlarını ve de daha demin burada göstermiş olduğumuz şu şekilde toz torbasını Dreame'in kendi web sayfası üzerinden çok rahatlıkla temin edebiliyorsunuz. Bugün size anlattığımız X kırk Ultra cihazımızı bizimle birlikte dinlediğiniz veya da bundan sonra deneyim, bizim sayemizde deneyimlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Ee, Ne Tanıtalım kanalına abone olmayı unutmayalım ve de bizi izlemeyi de kaçırmayın.